Arkadaşlar merhaba. Bu kanalımda sizlere bireysel emeklilikle ilgili tecrübelerimi aktaracağım. Öncelikle bireysel emeklilik sistemi arkadaşlar, çalışan veya çalışmayan her bir bireyin aylık tasarruflarını yatırıma, uzun vadeli yatırıma dönüştürme imkanı sağladığı bir platform. Öncelikle kendi hesabımı sizlerle açayım, sizlerle paylaşayım. Şu an için beş yüz yirmi beş beş yüz yirmi üç bin liralık bir yatırımım mevcut. Bunun da getirisi elli altı bin T L civarında. Devletin de yüzde otuzluk katkısıyla birlikte doksan yedi bin liralık bir devlet katkısı mevcut. Arkadaşlar böyle videoları paylaşmayı düşünüyorum. Öncelikle abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğeniyorsanız, devamının da gelmesini istiyorsanız lütfen beğenide bulunun. Teşekkür ederim şimdiden.